Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane mi efsane bir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta e, elmas bulmaya çalışacağız. Şu an karakterimi görüyorsunuz. Çok güzel. Artık bence değiştirmek istemiyorum. Arkadaşlar burada Tarçın Reis var. Elmas, elmas bulacağım diye bir şeylerim vardı arkadaşlar ama bunlar da sizlerle birlikte elmas elmas avı ok mu? Arkadaşlar birazcık e, komik şey oldu arkadaşlar. Ok mu demeyeceğim. Arkadaşlar hayatta kalma yapacağız ama ilk önce yaratıcı bir yaratıcı da bir şey yapacağız ve arkadaşlar normal yapalım. Yani kolay yapalım aslında. Arkadaşlar şu an oluşturuluyor. E, hızdan bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Şurada iki, iki şey var. Şuna abone olun lütfen. Arkadaşlar burada Rebime efsane ve efsane bir like geliyorsa biliyorsunuz Ayberk'le evini patlatacağım. Video söylemiştim bunu. Evet arkadaşlar şimdi e, bir şey bulacağız ama ilk önce arkadaşlar ben bir üstümü değiştirip yani zırhımı alıp geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Şu anda şimdi av bulmaya çalışacağız. İnşallah buluruz yani. Canım çok istiyor. O yüzden av bulduğumuzda da şeyi bulacağız. Ha, şurası birazcık güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Minecraft'ta böyle ilk defa çok iyi bir şey olacak. Seveceğim. Şurası olur mu kanka be? Şurası aynen şurası şurası. Oh tamamdır, okey. Şimdi arkadaşlar meşale bulacağız. Çünkü meşale meşale yazacağız. Meşale. Heh, çıktı arkadaşlar. Meşale. Aldık abi. Şimdi arkadaşlar zırhımızı taktık. Şimdi buradan ilk önce bir şey yapacağız. Ayarlara girip buradan kanka hayatta kalmaya aldım. Haydi bismillah ya. Heh, şimdi ooo. Ha, niyetli kazma güzel. Bunu ilk önce bir alalım be kanka. Sonra başka var mı? Oha. Orası çukura benziyor lan. Bir saniye bir saniye bir saniye. Korkuyorum. Korkuyorum. Şöyle koyalım abi. He dur. Merdiven çık yapmam gerekiyor.
Git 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 git. Dur. Yürü. Tamam. Şimdi abi. Burası bayağı karanlık, o yüzden şöyle bir meşale koyalım. Oo, burada da varmış lan. Ne kadar bu varmış ha. Aa doğru, ben niye bunu yapmaya çalışıyorum, bunu yap. Tamam, teşekkürler be kanka. Şöyle oha. Oh mis. Lan. Hı, tamam. Bunları almamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi M dört ay yanlışlıkla P U B G'ye odaklandım. Burada şey yapacağız. Abi şimdi burada nerede bağlantı var ve bundan var. Hadi arkadaşlar şu an iniyorum. İniyorum abi. Bismillah. Allah. Şöyle alalım. Işık koyalım. Buradan her an geçebiliriz. Aa doğru, ben niye bununla kazmaya hep çalışıyorum? <laughs> Tamam. Hmm, tamam. Tamamdır. Burada. Oğlum ne kadar varmış lan? Oha. Çok varmış kırık taş. Evet, iniyoruz. Bismillah. Aa, dur lan. Orada birisi mi var? Hani? Arkadaşlar şimdi. Böyle arkadaşlar. Heh, arkadaşlar balkon şeyi kapatmış. Oha ya lan yanıyor. Bir anda Allah. Oha ananı sikeyim lan. Dur lan dur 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 lan. Oğlum nasıl bulacağız? Bu kadar zor muymuş lan? Şimdi bu arada şeylere indik galiba. Oha. Nasıl ki ben bir şey yapmam gerekiyor. Merdiven. Merdiven yapmam gerekiyor. Ben şöyle bir şundan koyayım. Altıma karşı sonra ineyim inelim abi. Kırık olmaya başlıyor bu arada. Oha, oyunun sonuna gidiyoruz lan. Sikeyim lan.
Hı. Bir, bismillah şöyle ineyim şuradan. Nasıl ineyim ki ben? Dur lan. Dur. Aman. Kıskim. Oğlum, kömür bulduk. O güzel de. Bir saniye. Bir şey yapmam. Şöyle yapmam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi. Onun sonuna galiba gidiyor bu. Lan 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 astikome. Lan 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 lan. Allah. Burada oyunun sonuna gidiyoruz değil mi? Oyunun sonu lan. Oha. Arkadaşlar. Bir saniye yaratıcıyı alacağız da lan. Sikeceğim. Koyayım koyayım. Lan. <clears throat> Oha lan. Burada da varmış. Koyayım koyayım. Neyse arkadaşlar zaten bulamayacağız. Ama arkadaşlar denedik. Yapmaya çalıştık abi. Burası neresi? Hı, arkadaşlar dışı. Lan. Ha burası aynı yer değil mi? Değil mi kanka? Burası aynı yer değil mi? Aa dur lan. Yok burası aynı yer değil. Arkadaşlar şimdi ben şeyi buluyoruz abi. Ee, ayarlara giriyoruz buradan. Hayatta kalmayı alıyoruz abi. Şimdi hadi bakalım neler varmış. Oha. O nasıl ki? Lan! Amına avradını, ananı avradını. Lan! Lan! Ham bakır mı? Oha! Lan! Lan ham bakırı buldum. Ham bakırıyla ne yaparsın? Ham bakırıyla ne yaparsın ki? Aslında ham bakırı o kadar işe yaramıyor mu arkadaşlar? Ben ham bakırını ilk defa görüyorum şu an. Oha lan. Oha! Oha! Koyayım. Ananı avradını, ananı avradını lan. Han demiri var. Dur lan bir saniye. Geçmemiz hala. Oha. Bir, bir dakika. Şaka mı kanka? Bir dakika bir dakika.
Elmas. O ne? Skin bir elmas buldum. Lan. Ananı avradını. Ulan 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 ulan. Git. Elmas buldum. Bu elmas mı kanka? Abi elmas değilmiş ya. Abi. Diamond bu ne? Lan. Lan meşale koyamıyorum. Oha tek. Bunu kırdığımızda galiba bütün her şey mi gidiyor? Benim bedava. Oha lan. Bir sürü şey bulduk arkadaşlar. Lan lav. Lav nereden geliyor oğlum? Ananı ananı avradını ananı avradını. Ölüyorum lan. Abi keşke bir şey alsaydım. Ananı amına koyayım. Ana. Ananı. Ananı avradını. Ananı avradını. Elmas mı? Bir dakika, ananı amına koyayım. Ananı amına koyayım. Bu, bu ne? Bu ne? Hiçbir şey. He. Elmas değilmiş ya. Yalan olduk. Bak bu da aynısından var. Bildiğin güç şeyler. Oha lan. Kadar. Saniye. Oğlum çok eğlenceli lan. Neyse arkadaşlar. Hmm, videoyu bu kadardı. Ama arkadaşlar bir sürü şey bulduk. Çok güzel bir şeydi. Oha lan. Neyse. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Ve hadi bay bay. Görüşmek üzere.